Evet arkadaşlar, şimdi size Olympus yani Ölmez Dağı'ndan Köyceğiz Gölü, ekranda görünen gölün sol tarafında Köyceğiz kalıyor. Gölün çok az bir kısmını görebiliyoruz şu an. Ve bu kanal boyu buradan İztuzu plajına tekneler gidebiliyor. Şu an ekranda görünen yer Dalyan. Karşıda görünen tepelerin altında kaya mezarları var. Evet, şu an İztuzu plajını görüyoruz. Dünyaca ünlü bir plaj. Bir tarafı tatlı su, sağ tarafında deniz suyu, acı su. Evet, denizi görüyoruz. Denizin sağ tarafında bu ormanın, dağların arka tarafı Marmaris tarafı. Marmaris'ten buraya tekne turları var İztuzu plajına. Dalyan üzerinden karayoluyla gidilebiliyor. Böyle doğa harikası bir yer.